Merhaba arkadaşlar. Evet, başlıyoruz.
Bismillah.
Herkes tek mi arkadaşlar?
Evet, hazır ver ama abi.
Yes.
Evet.
Zula'ya hoş geldiniz. Ama ben sadece Gladio'da oldum. Siz karşı tarafı...
Olsun, fark etmez.
Tamam, ben başlattım abi.
Abi fark etmiyor. Zaten teksin.
Hadi bakalım. Herkes tek. Evet, heyecan dorukta arkadaşlar.
Anam babam bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım. Evet, online oynuyoruz. Zula'mızda.
Yargı geliyor yargı.
Hadi bakalım Salihciğim.
Hadi göreceğiz Salih abi.
Görürüz yargıyı margıyı.
Hadi bakalım.
Yiğit.
Silahlarımız o kadar iyi değil ama.
Hazır mısın yavrum? Bıçakla olmaz bu iş.
Abi, ben de ne hazırım abi.
Bünyamin orada mısın?
Seni görsem ah bıçakları.
Buradayım abi.
Evet.
Abi şu an bütün odağımı vermem lazım.
Sineği öldüreceğim.
Çok özür diliyorum.
Şu anda başka kim var? Bünyamin, Yiğit.
İbo var.
Kim? Uğur mu?
İbo abi.
Uğur.
İbo, İbo. İbo, İbo.
İbo.
İbrahim abi.
Tamam.
Hayır.
Abi ben silahımı aldım, geliyorum şimdi size.
Hayır ya.
Ben dört abi seçtim.
Oo, Nazotti'ye bak.
Tam kafadan.
Nazotti'ye yargı da aldı.
Evet.
Abi gelin de azıcık heyecan olsun ya.
Püh. Güzel oldu. Bu hangi mahalle?
Neredesin yakışıklı?
Abi ölüyoruz ya. Bu nedir ya?
Bünyamin abi korktum. Ama Bünyamin abi diyorum, Salih abi.
Üf, Bünyamin abi yavaş. Yok ediyorsun ha.
Çok farklı ölüyorum ya.
Oğlum ben bir yere girdim, tamam mı? Çıkamıyorum lan.
Aa! Salih abiymiş.
Oh be, oh be. Çok iyiydim be.
Ya ben bıçattım, ben bıçattım. Dertlemez.
Salih abi yavaş abi.
Nerede Salih abi? Göster bana Salih
Salih abi
Püh.
abi.
mahvediyor.
Bünyamin oğlum çok kötü vurdun lan.
Salih abi mahvediyor. Abi acımam ya.
Yemezler Bünyamin. Göreceğiz.
Allah.
Başta var.
Uzi ile de ölmek nedir ya?
Ağzıma girersen tabii ölürüm.
Niye kaçtın?
Seviyorum bu işi. Allah Allah.
Hop. Yemez oğlum, yemez. Salih. <laughs> Her zaman papaz filan yemez. Ah, kaçamadım.
Ya
Uğur muydu?
İbrahim.
İbo abi.
İbrahim ha. İbrahim var değil mi? Başka kimse var mı Yiğit?
İbo yine.
Ben varım.
Yok abi.
Tamam. İbrahim, Bünyamin, Yiğit, Salih, ben.
Ha bir de
Hep tek.
Evet, evet abi.
Güzel.
Abi şurada biri var da göstermiyor.
<clears throat>
Aa!
Anam Salih abi ölmez misiniz artık?
Ah be, kaçam. Kaçamadım.
Ya Yiğit sus ya. Paramparça etti Salih abi.
Hop. Ah.
Ya arkalayınca ya.
<coughs> Beni vuran benim.
Ama bu kadar da olmaz abi. on beş canla kurtuldu ya.
Oha ya. Dur da daha yeni başladık.
Usturayla paramparça etti bizi.
Kimdir, Yiğit mi? Abi bıçakla oynama dedim, hala oynuyor
Üç kişi bana sıkıyor.
Ah be.
ya.
Üç kişi bana sıkıyor.
<laughs> Evet.
Utanın, utanın.
Dört abiyle sıkıyorum.
Bu kadar mı korkuyorsunuz?
Yani korkmayın korkmayın.
O kadar korkuyoruz ki senden Yiğit.
Farkındayım.
Hayır be.
Devam edelim.
Oy.
Uy o ne? Ne yaptı?
Of. Çok iyiydi be.
İbo yiyeceğim bunu İbo. İbo yiyeceğim İbo.
Hop. Şimdi görürsün.
<laughs> Canı ya.
Ah. Hadi bakalım.
Ama.
Hadi eyvallah.
Abi böyle bir şey olmaz ya.
Hadi eyvallah.
Beni aldı cidden.
Abi ne yapıyorsun ya?
Ne yaptınız? Oğlum intikam çok acı olacak bak görün.
Burayla paramparça etti hemen.
Bıçakla öldürüyor bizi ya.
Tıraş, tıraş, tıraş. Aga be, ede, edemedim ya.
Tıraş. Tıraş. Tıraş.
Ah yetmedi bir şeyim be. Uzi ile de oynuyoruz.
Tıraş, tıraş, tıraş.
Ne yapacağız abi ya?
İbo, İbo, İbo. Sen adam değilsin İbo.
Ulan.
Nazım abi senle denk gelemiyoruz bakıyorum da.
İbo, utan.
Ben sonuna kadar adamım.
Sıkma, sıkma İbrahim. Arkalayacağım, bıçak atacağım Nevada. Yayıncıya bıçak, bıçak atacağım, salsana.
Çok iyiydi be. Arkalamak ne demek? Oğlum ben arkalıyorum, sen beni arkalıyorsun ya. Salih. <laughs>
Şerefsiz niye sıkıyor?
<laughs> Sana ne?
Gel buraya. <laughs> Ya Bünyamin abi.
<laughs> Bünyamin abi.
Hadi bakalım.
Ben ciddi yapmıyorum. Yapayım istiyorsanız.
Ben yapayım.
Kaçamadım be. Neyse ben birinciliğimi vermem.
Evet devam devam.
Allah.
Çok iyi çok iyi.
Korktum ya.
Ah be.
İyi bombayı.
Bünyamin.
Evet abi.
Ah oğlum Bünyamin çok kötü vurdu.
Abi ne bomba atıyorsunuz lan bu kadar?
Oğlum ne oluyor lan?
<laughs> Abi
Bomba.
Allah biliyor orada ne olduğunu valla.
sorma ya.
Birbirimize girdik orada.
Ulan.
Abi vuruyor vuruyor. Kaçamadık. Görsem vuracağım. <laughs>
Ben ona vuruyorum o beni vuruyor.
Hayır be, hayır be.
Hadi be.
Çok ilginç bir şey oldu ya.
Ha. Güzel vurdum. İbrahim oradan yukarıdan vururlardı ben vurmasaydım.
Bundan sonra kel pompeliyle geliyor. Hayır. Pompeli.
Ay aklım çıktı be Yiğit.
Efendim abi?
Abi ciddi yapayım mı?
Abi benim kilimi niye alıyorsun ya?
Bir dakika ya.
İbrahim aldı.
Yo abi ben ikisini de aldım abi, ikinizi de aldım.
Çok güzel katil avcısı.
Ah be.
Beni orada gelir ben arkadan vur.
Oğlum var ya. Korkun benden bak, gizli gizli geliyorum bak.
Ben de biraz ciddiye alayım bari.
Nevada bıçağı istiyor musun Nevada?
Ah!
Nevada bıçağı istiyor musun Nevada?
Ciddiye aldı Sa- Salih, acayip götürdü bizi ha.
Biraz ciddiye alayım. Bıçak geliyor Bünyamin, bıçak geliyor Bünyamin.
Hayır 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 hayır.
Hop!
Oo.
Lan! Allah kahretsin.
Hadi eyvallah.
<laughs> Arkadan geliyorsun değil mi abi ya?
<laughs> İbrahim ben vuruyordum. <laughs> Ben seni vuruyordum.
Ben arada ben arada birilerini bıçlıyorum ha.
Beni çık.
Güzel güzel. Kaç olduk ya?
Bünyamin abi al geber.
Arkadaşlar bu oyunda tek...
Oğlum bizim silahımız oraya kadar gitmiyor.
Ne yapayım?
Hop. Anam.
Hayır ya ama arkalanmaz olmaz ki.
Selamünaleyküm Bünyamin abi.
Aleykümselam canım.
Ah. Oğlum arkada niye arkalıyorsun İbrahim yine?
İbrahim.
Arkalamadım ki.
Ah.
Ulan.
Abi ben arkalıyordum.
Ha, ama vuruldun değil mi?
Salih abi gene birilerini kesti Uzi ile. Benim Uzi'm yok mu lan?
Aa kaçtı. Tüh.
Yok aşağı oğlum.
Salih oğlum çok kötü vuruldum lan.
İbo istiyorsan ciddiyim.
Oğlum çok kötü ölüyorum lan.
Vallahi ben sana ciddi oynuyorum.
Yiğit sana hayatın en büyük
Al ciddi.
Çok kötü vurduk be.
anlarını çek.
Kim vurdu? Bombayı kim attı?
Ah be, kırk altı can nedir ya?
Ulan oğlum. O neydi öyle?
Kaçma.
Üç kişi var abi.
Yah. Salih oğlum kaç.
Allah.
Oğlum Yiğit nereden
Aa.
<laughs> Salih oğlum
geliyorsun ya?
Abi.
<laughs> ayağa, ayağa diktiler seni ha.
Abi şunu ya.
Oha arkamdaymış lan. Bünyamin.
Hadi eyvallah.
Hiç yedim.
<laughs> Hadi eyvallah.
Attım.
Of.
Attım.
Abi bir bombaya isabet etmez mi ya?
Her zaman yemez koçum.
Ha, deneyelim istersen. Sayın Nevada'cığım.
Öyle.
Kendi bombama yenildim. Oha ne oluyor?
Hadi eyvallah.
<laughs>
Hadi eyvallah. <laughs> Hadi eyvallah.
Oh çok iyi. O kilidi aldım. İbrahim'i de götürdük. Oha!
Hmm.
Oğlum Yiğit arkadan niye bıçaklıyorsun? Ben sana bıçakla oynama demedim mi?
A- abi yüzüne bıçaklayayım istiyorsan.
Vay.
Hmm.
Oğlum nereye gittik lan?
İbo sen köpek misin?
Evet.
Oha.
Ne oluyor lan?
Salih arkalama be. Çok arkalıyorsun.
Uf. O kadar seri oynadığımı bilmiyordum.
Oha tam bombayı atacağım elimde patladı ha.
Salih abi arkandayım. Salih abi arkandayım.
Allah.
Yiğit şunu yapma Yiğit.
Allah. Ay atamadım.
<laughs> Oha!
<laughs> Abi, abi arkalıyor adam ya.
Aa vuramadım lan bu sefer.
<laughs>
Ya vuramadın da mahvettin oğlum bizi.
Abi nasıl oldu lan, vuramadım. Yeter artık ama ha.
Hayır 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 hayır.
Nasıl? Nasıldım İbrahim?
İyiydin abi.
Allah'ım. Bünyamin abi dua et vurmuyorum. Dua et silah çekmiyorum Bünyamin abi. Ben bıçakla bunu yapan.
Ah be.
<laughs>
Ulan tıkıl, takıldım orada. Ha, yemezler ha. Oh, iki kişi. <laughs> Hadi şurada üç olsun. Evet, üç kişi tam kafadan ananı satayım. Olacak iş değil arkadaşlar. Gördüm.
Masi.
Anca arkadaş.
Vay. Kimdir o? Tüh.
Canladım ben.
Kaybettik. Nevada birinci, Salih birinci olmuşsun. İkinci Yiğit.
Abi sorma ya. Devam devam.
Oğlum bize çok kötüydük.
Helal.
Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Salih te- çok teşekkür ederim. Yiğit çok teşekkür ederim. İbrahim, Bünyamin çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Evet evet biz teşekkür ederiz.
Bugünlük bu kadar. Bir dahaki Zula'da sizlerle birlikteyiz. Hoşça kalın. Hep beraber değil mi arkadaşlar?
Tabii tabii.
<laughs>
Evet.
Tabii ki.
Hadi bakalım.